Değerli arkadaşlar merhaba. Biraz önce uzak mesafeden büyük azılı bir domuza atış yaptık. Ee, ikinci atışımızda domuzu vurduk. Şimdi at. Bekle. Çalının arkasında şu an, bekle geliyor. Bekle. Bekle dur çıkınca. Şimdi at. Açığa çıkacak. Çıkıyor. Çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Olursa söyle, devam etsin. Devam etsin.
Devam et, devam et olsun. Devam et. Devam et.
Bu yaralı değil. Devam etsin. Şimdi vurduğumuz noktaya bakmak için domuzun bulunduğu noktaya doğru gidiyoruz. Devam edelim.
Güzel bir atıştı. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, yaklaşık üç yüz elli dört yüz metre mesafeden attık. Tam da hayvanın güzel bir yerine denk geldi. Olduğu gibi zaten kaldı. Güzel bir azılı. Avcı arkadaşlara rastgele diyoruz. Domuzumuzun son hali. Güzel bir atışla yaklaşık dört yüz metreden güzel bir atışla domuzumuzu vurduk. Biraz genç bir azılı ama bize heyecanlı bir av yaşattı. Hava şartları da bugün müsaade etti ve güzel bir av yaptık. Bugün yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç.
Avımız güzel geçti. Avcı T V ekibi olarak daha nice güzel avlarda inşallah birlikte olup güzel avlar yapacağız. Tüm avcı arkadaşlarımıza kazasız belasız avlar diliyoruz. Tüm avcılara rastgele.
Aşağıya, karşıya atlayan domuzlardan e, avcının kokusunu alıp da veyahut da görüntüden şu bölgeden geliyor. Şu tepeden, şu zirveden, şu zirveden, şuradan şu ormana geçiyor.
Ne bu açar?
İşte o yüzden biz buraya bir tane başlıyor.
Abi o zaman buraya tüfekçi bırakacak mı? Doğan abi biziz, ben seni görüyorum. Şimdi bak senin önündeki açıklık var ya abi. Ako sen Doğan abiye yakın mısın?
Değerli arkadaşlar merhaba. Biraz önce sürüden ayrılan tek bir domuza atış yaptık. Yine yaklaşık dört yüz dört yüz elli metreden. Hayvan aşağıda kaldı. Hatta görüntülere de yansıdı. Şimdi ona bakmaya gideceğiz. Çok güzel bir av oldu. Güzel arkalı bir sürü çıktı. Ee, ekibin içinden neredeyse herkes atış yapabildi. Yaralı kalanlar oldu. Şimdi onları da arkadaşlar e, neticelendirdiler. Şimdi son domuza bakmaya gidiyoruz.
Şurada kan izi var.
Kardeşim aşağıda kalan domuza bakmaya geldik. Aşağı deredeyiz. Bekleyin bekleyin.
Geri gidiyor, düşemeyiz.
Nerede inmiş bu hayvan?
Şuradan, şuradan, oradan devam etsin.
Arkadaşlar şurada debeleniyor. Dikkat et. Oğuz gel. Dur, atma atma. Atma atma atma.
Oo, çok kötü.
Bacağından vurulmuş.
Yedi mi?
Kaldı orada.
Bu ayaklandı.
Ayağa kalktı kayanın arkasında. Evet, şu kayanın arkasında. Şu an izliyorum.
Arkadaşlar yine hayvan aşağıda yaralı kalmış. Ciddi bir yaralanması olmadığı için bekliyordu. Geldik, son atışımızı yaptık. Güzel bir azılıya benziyor. Bakacağız şimdi.
Ama biraz hareketlendirelim onu. Tamam, dur biraz yani video bize video yapalım ya.
Yok abi hiç.
Size bize video çıkar. Biraz hareketlensin. Dur. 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 Dur.
Dur tamam dur dur dur. Gel. Gel.
Tamam.
Tamam mısın? Tamam.
Tamam.
Ama bunu orada nasıl çıkaracağız?
Çıkarım.
Video var.
Dur.
Evet. Ama buradan video falan gelmiş. YouTube'a şey yapmak.
Evet, sıkıntı yok.
Evet. Ne oldu canım baba?
Çok baksana ya, muazzam dişleri var.
Evet, şu kayayı alalım.
He. Altına koysak aslında dişleri dişleri çeker. Oo, çok güzel diş varmış ya.
Bak burada orada donmuş gibi varmış.
Şöyle yapalım, dur. Dur sevgili dostum. Şöyle. Domuzu attığımız mesafe benim bulunduğum noktadan dört yüz altmış sekiz metre. dört yüz altmış sekiz metreden iki tane yemesine rağmen bayağı geldi. Bu da hayvanın ne kadar ciddi bir av olduğunu gösteriyor bizim için. Yaralı halde geldik. Çok uzatmadan hemen son noktayı koyduk. Arkadaşlar Bir azılı yukarıda attık. Yani iki üç defa atış yapmamıza rağmen hayvan buraya yaralı halde geldi. Yaklaşık yüz hatta iki yüz iki yüz elli metre kadar geldi. Yaklaşık bir saat bekledik. Hayvan hala o yarasıyla burada bekliyormuş. Son haline geldik. Artık son atışımızı yaptık. Büyük iri bir azılı. Hatta dişlerini falan da kırmış. Yaşlı da bir hayvan. Güzel av oldu. Rastgele tüm arkadaşlara.